Bu kız tekerlekli sandalyedeki küçük kardeşini okula götürüyordu. İkisi de engelliydi ama bu onları asla durdurmadı. Okul kapısına ulaştıklarında bir öğretmen yollarını kesti. "Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?" diye sordu öğretmen kaşını kaldırarak. "Kayıt olmaya geldik," dedi kız kibarca gülümseyerek. "Kayıt mı?" diye alay etti öğretmen. "Bu okula mı? Biz sizin gibileri kabul etmiyoruz." Kız şaşkınlıkla göz kırptı. "Bizim gibileri mi?" "Evet, engelli çocuklar. Diğer öğrencileri korkutursunuz. Evde eğitim almalısınız ya da başka bir şey yapmalısınız," diye küçümsedi öğretmen. Tam o sırada yanlarından geçen bir temizlikçi duraksadı. "Burada ne oluyor?" diye sordu. "Başını belaya sokmak istemiyorsan işine bak," diye çıkıştı öğretmen. Temizlikçi daha fazla bir şey söyleyemeden. Ama kardeşler yılmadı. Kız kararlı bir şekilde "Gitmeyeceğiz. Burada olmaya hakkımız var," dedi. "Ah, lütfen," diye gözlerini devirdi öğretmen. "Zar zor hareket ediyorsun. Burada ne başarabileceğini sanıyorsun? Biz de diğer çocuklar gibi okumak istiyoruz. Bu seni neden bu kadar rahatsız ediyor?" diye sordu kız. "Vaktinizi boşa harcıyorsunuz," diye tısladı öğretmen. "Burası hayır kurumu değil." Onlar cevap vermeden önce başka bir öğretmen kalabalığı fark edip yaklaştı. Kardeşleri görünce yüzünü buruşturdu. "Burası sirk mi? Ne oluyor burada?" diye sordu. "Onlar kayıt olmaya çalışıyor," dedi ilk öğretmen alaycı bir kahkaha atarak. "Kayıt mı?" diye küçümsedi ikinci öğretmen. "Bu yüzlerle diğer çocukları travmatize edebilirler. Biz canavar değiliz," dedi kız kararlı bir şekilde. "Eh, belki canavar değilsiniz," diye omuz silkti ikinci öğretmen. "Ama okul için iyi bir görüntü de değilsiniz." Aniden ilk öğretmen oğlanın tekerlekli sandalyesini sertçe geri itti. Neredeyse devrilecekti. "Dayanamıyorum," diye fısıldadı çocuk. "Hadi eve gidelim." Ama kız kardeşi elini tuttu. "Hayır," dedi. "Çok yol geldik. Sen güçlüsün, ikimiz de güçlüyüz. Onların zalimliği bizi tanımlamasın." Tam o sırada okulun sahibi geldi. "Burada ne oluyor?" diye sordu. İlk öğretmen hemen açıkladı. "Efendim, korkutucu görünümlü bazı çocuklar kayıt olmaya çalışıyor. Onlara okulun imajına zarar vereceklerini söyledim. Onlarla tanışmak istiyorum," dedi kararlılıkla. Kardeşlere yaklaştığında iki çocuk birden gülümseyerek "Merhaba baba," dediler. Öğretmenlerin ağızları açık kaldı. "Bunlar sizin çocuklarınız mı?" diye şaşkınlıkla sordu biri. "Evet," diye başını salladı adam. "Onları evlat edindim. Onlar benim çocuklarım." Kız başlarına gelen her şeyi anlattı ve adam öğretmenlere döndü. Öğretmenler hemen özür dilemeye başladı. Eğer çocukların onun çocukları olduğunu bilselerdi onlara daha iyi davranacaklarını söylediler. "Eğer onların benim çocuklarım olduğunu bilseydiniz daha mı iyi davranacaktınız?" dedi adam başını sallayarak. "Yazıklar olsun size. Özür dileriz efendim," diye kekeledi öğretmen. Ama adam başını kararlılıkla iki yana salladı. Hayal kırıklığına uğradım. Sadece bir baba olarak değil, bir eğitimci olarak da. Bu okul sevgi ve kabul üzerine kuruldu. Çocuklar onlara ne gösterirsek onu yansıtır. Eğer zalimlik gösterirseniz onlar da zalimliği öğrenirler. Burada nefretinize yer yok. İkiniz de kovuldunuz. Öğretmenler ellerini birleştirip gözleri fal taşı gibi açılarak yalvarmaya başladı. Ama artık çok geçti. Adam çocuklarına döndü. "Haydi içeri girelim. Buraya aitsiniz."